Bazı salonlar lazer epilasyonda her kıl yapısında, her ciltte %100 bitiş garantisi veriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben danışanlarıma güzellik salonumuzda kullanılan cihaz sarı kılı, beyaz kılı, ince kılı %100 görür, bitiş garantisi veriyoruz diyen bir salondan arkalarına bakmadan çıkmalarını söylüyorum. Çünkü böyle bir cihaz maalesef yok. Lazer epilasyon cihazları koyu renge duyarlı cihazlar olarak üretiliyor. Deri altında siyah renkli tek hücre kıl hücresinde bulunuyor. Atış yapıldığında siyah renkli kıl hücresi ısıyı tutuyor ve yanarak parçalanıyor. Şayet sarı, beyaz kıl hücreleri de parçalansa deri hücrelerimiz de parçalanırdı. Çünkü bu cihazlar ne hücresi olduğuna bakmaksızın koyu renkleri hedef alıyor. Deri hücresi ya da kıl hücresi ayırt edemiyor. Deri üzerinde koyu renkli benleri ve dövmeleri beyaz bir kalem ile veya beyaz bir peçete yardımıyla kapatılır. Böylece benler ve dövmelerde yanık ihtimalinin önüne geçiyoruz.